Bu hafta boyunca bizim kadar komik olmayan yayıncıların kesitleri. <laughs> Atabarı'ya geçeceğiz. Bakacağız. Bundan sonra da Atabarı'ya geçelim. Biliyorsunuz ki bu tarz durumlarda en sinir olduğum şey herhangi birinin chat'i. Çünkü herhalde en aktif chat bizimkidir diye tahmin ediyorum. Yayıncılar arasında. Hız anlamında söylüyorum. Muhabbet anlamında, çünkü biz chatting yayıncısıyız. Oyun yayıncısı değiliz. Burada herhangi bir yayıncı sizi geçerse
Yayını kapatır siktirip gideriz abi.
bak ben daha demin kontrol ettim mesela. Kemal'i yediniz burada. Böyle devam istiyorum abi. Aynen öyle. Bak milletin chatinden her zaman önde olacağız. Ama spam değil, saçma sapan spamla değil. Geçen Twitter'da bir bot kavgası vardı. Orospu çocuğum yorumlarına bir düştüm. İsim vermeyelim şimdi. Yayıncıları zan altında bırakmayalım. 6-7 kişi şey yazmış. Siktirsinler amına koyayım, hepsi bot. Ataberk Doğan'ın chat 5K 20K gibi akıyor, hepsi bot atıyor. Ananı sikeyim, bir götüm kalktı, mentionları parlamamak için zor tuttum kendimi. Bir göt kalkıklığı, bir ukalalık. Dedim ki kardeşlerim muhabbet ediyor amına.
Merhaba chat. Merhaba.
Taşakları havalandırdık ya.
Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsın?
Vallahi burada çok top travesti var ya.
Abi direkt neden böyle
Bir zarf gelmiş buraya ha.
girdin konuya ya?
Evet.
Vallahi daha yeni 3-4 tane gencle konuştum. Yok göster, yok bana sapla. Arkadaş Allah bayanı bayan yaratmış, erkeği erkek yaratmış.
<laughs>
Bunun ötede affı yok diyorum. Bize edebiyat yapma diyor. Saplasan ne olur?
<laughs> Barbaros sen mi girdin adama? Ananı sikeyim. Edebiyat yapma saplasan ne olur ha, güzel.
Ya amına koyayım, adam osurdu sandım.
Bu arada sizde ünlem Bilerp yazmıyor mu bizde amına koyduklarım hiç kullan yazmıyor çünkü. Ulan ünlem Bilerp amına koyduklarım, siz de atabiliyorsunuz bunları. Bunu kim sildi buradan?
Sen sildin abi, kimse başlıklı şey yapmıyor.
Oğlum 6-7 yayındır bana biler parası geçen dedim ki bilerpleri çekeyim. Bir baktım içeride 25 dolar var. Ananı sikeyim 50 dolar çekiliyormuş. Çekemedim.
İsmin ne? Tolunay. Tolunay.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Orospu çocuğu.
Estağfurullah abi.
Baba böyle bir tanışma mı var ya? <laughs> Yani bu...
Ben orospu çocuğuyum.
De. Lotus Piskof var mı? Lotus Piskof ne lan orospu evladı? Ha? De.
Nick öyle
Ulan Mustafa niye söv... He orospu adamın adı orospu.
Lotus Piskof ne lan orospu evladı? Ha? De.
I told you. Tell me he's outside window, not me.
Erkekler. Dostum erkekler bu dünyada çok fazla şey hak etmiyor bence. Sonuç olarak yamuk yumuk kıllı yaratıklarız. Göze güzel de gelmiyor. Yaşıyorsunuz ve kadınlarla beraber oluyorsunuz. Adam olana çok bile. Kafi. Size bu nimet yeter.
Bekliyorum. İnşallah.
Peki bir Beşiktaşlı olarak.
Ananı sikeyim şimdi kimle kapışacaksınız?
Rakip
hangi takımın şampiyon olmasını İstersin?
Friendly dostluk maçı.
Galatasaray mı, Fenerbahçe mi?
Tabii ki de Fenerbahçe.
Hey yalvar yerim kardeşim.
Diyerek.
Ben parfüm nasıl kokuyor kokla bak.
Ben çok homofobiyim ya.
Salak bu çocuk.
Ahmet! Bak düşme ha!
Abicim sana ne Learn, sana ne? Ben Survivor izliyorum. Hoşuma gidiyor abi. İzliyorum baba. O parkurları izlemek hoşuma gidiyor. Sürekli yani Survivor'ı bir artı 65 yaş kitlesi izliyor. Sen de onlardan birisin. Evet onlardan biriyim amcık ağızlı.
Geçenlerde bir tane 85 yaşında bir Yahudi bir teyze geldi burada süt müt aldı, ekmek mekmek aldı, şunu bunu aldı falan filan. Kadın dedi ben bunu dedi eve taşıyamam. Dedim evin nerede dedi şu köşede. Kadının sütlerini mütlerini falan evine taşıdım. Kadın bir evde yaşıyor var ya 3 milyonluk ev. He. Kadın diyor şimdi komşular beni görürse hava atacağım, yanımda yakışıklı genç bir çocuk var. Ula dedim ulan şu karıyı bir alsam, şunu güzel bir tatmin etsem.
Ahmet bak düşme ha.
Evlensem. Sonra karı ölüp gittiğinde mirası bana kalsa.
Yapmış Kegri görmüyor. Ne oldu ya? Kegri ameliyat olmuş. Kıl mı döndü? Ne oldu? Geç pipisini küçülttü. Penis küçültme ameliyatı oldu.
Magnus Carlsen'den amcık fedaisi geldi. Bakalım ne cevap verecek.
Yorma beni ya kral.
Bu ne lan?
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Kanka ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Amına kodumun salağı seni gerizekalı kedi. Ne oldu ya?
Kürşat bu ne lan?
Şimdi bugün bu chatle birlikte porno izleyecekler var mı bu gece?
Ben.
Aklında olanlar var mıydı yani? Ya yatmadan önce bir minik patlatırım bir izlerim diyenler varsa Lana izliyorlar.
Watch party yapacağız.
Ve izlerken de bana Instagram'dan atın abi. Herkes bir anlıkta atsın yani.
Gel.
Vurdum bak öldü. Gördün mü? Öldü.
Ve günümüz sosyal medyası falan da iğrenç. Aa 1.90 diye olmayan da kendine erkeğim demesin. Ne desin? Orospu çocuğum desin. Anasını s**. Bir sike aradığın yok hayatta. Amını götünü vermekten başka. Neyse.
Aşkıcığım.
Efendim aşkım.
Sana bir hediyem var.
Böyle içimde her şeyin çok güzel olacağına dair küçük minnoş bir his var.
Neyi bana hediyen? Kesin ağzıma sıçacak ya.
Hayır hayır cidden.
Kaç Berke kaç.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
Berke kaç, Berke, Berke kaç.
Arkanı dön.
Sikmeseler bari. Ne oldu? He? Öldüremedim.
Bu mu hediyen?
Ne konuşuyoruz?
Şimdi çıtır ekmeği aldın. Şundan böldün. Pilavı böyle onun arasına sıkıştırdın. O çıkardın orada Beton gibi o sertleşir içeride onu laps diye bir atacaksın ağzına.
Oha.
Sen pilavla ekmek yemeği mi anlatıyor şu an Mert?
Evet abi.
Vallahi saygım azaldı amına koyayım.
O kadar da değil hocam. O kadar değil hocam, o kadar değil.
<laughs>
Nasıl değil la? Ya git şuradan ya. Açlıktan ölürsen yersin bunu.
Yalnız bir şeysi size büyük çakıyorlar. Chat. Sizi yok ettiler amına koyayım.
O kadar değil hocam, o kadar değil. Nasıl değil la? Ya git şuradan ya. Açlıktan ölürsen yersin bunu. Harbi mi diyorsunuz la?
Bekle bekle bekle. Bekle sapılacak birazdan.
O ne lan? Orospu çocuğu! Orospu çocuğu! Orospu çocuğu! Sal beni! Sal beni! Sal beni! Sal beni! Sal beni! Aa, bir tane daha geldi, bir tane daha geldi.
Ne yapıyorsun?
Yayın.
Ne?
Yayın.
Gaysin.
<laughs> Bu adama niye hep böyle yapıyorlar ya? <laughs> Niye ya?
Bunu nasıl anladın amına
<laughs> Anlamadım. Pardon.
Biraz sesli olabilir miyiz hocam? Çok eğim kasıyorum da e-spor maçı.
Aa girdi.
Olur, sola doğru tarayarak koş, aynen öyle.
Olur kanka. Son nerede?
Ananı üstüne yoluna bak çöz.
Biz zaten seni
Yalnız ben dün gece ne büyük oynadım be. CS'de Dün gece büyük şov yaptım evet.
Ha yani.
Yani ve eller buz gibiydi. Demek ki benim ellerimin soğuk olması lazım. Ben ısındıkça kötü oynuyorum amına koyayım.
İpek güzelin değilim yani. Öyle olsun. Öyle olsun.
Kadın yayıncı tribi de çek. Ya neyse abi bir şey. Bunlara şaka yapınca hemen kırılıyorlar ya.
Öyle olsun.
Çetim eğer bir gün benden daha yakışıklı bir yayıncıyla ben çıkarsam benden daha yakışıklı yayıncıyı seçin. Objektif olun kardeşlerim.
Var abi, yapalım.
Tamam kardeşim. Var mı?
Var var.
Aç amına koyayım. Geliyorum.
Öyle olsun.
Ya bakma artık, bakma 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 bakma.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Abi ama ayı gibi oldun, çok şişko oldun. Sağ ol Feyza, senin ağzına sıçacağım bak, Twitter'a da yazıyorsun aynılarını. Hani Feyza burada mısın Feyza? Bak ne hale getirmişsin bizi bak Feyza, görüyor musun? Burada mı Feyza, chatte mi? Bak gördün mü ne hallere geldik Feyza. Yayın başı buradaydı. Sağ ol Feyza, senin ağzına sıçacağım bak, Twitter'a da yazıyorsun aynılarını. Hani hanımefendisin diye 2'dir 3 oldu bu 4 oldu 5 oldu sesimi çıkartmıyorum. Ayı gibi oldun ne ya?
Bir şey soracağım. Kaç kaç bitti maç? GS aldı maçını. 2-1 GS. Ben bundan 40 dakika önce baktığımda da 2-1'di. Herhangi bir yol kat edemedi mi daha fazla?
Bizden
Haydi kesiyorum ona.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğu. Böyle bir şey olamaz.
Tamam evet hayır sorusunu soracağım. Vallahi yemin ederim.
Evet kendinle ilgili biz gelecek veya olur geçmiş olur başka bir şey olur. Sor.
Mesela çok mutlu bir insan olacak mıyım?
Hemen bakalım.
<laughs> Bakalım hayır.
Aa, olmayacak.
Sessiz. Böyle 100.000 kişi soyunup Toma'ya doğru koşmamız yok mu? Abi var ama muhtemelen ulan bunlar Lut kavmi oldu diye üstümüze fosfor bombası atarlar. Hani bir altyapı da hazır. Ondan sonra biz orada mesela yanarız işte şey derler işte Allah çarptı bunları secde halinde bulundu falan.
Pode sentar, pode sentar, pode.
Bak Kemal, telefon burada ya.
Kemal sen.
Oha!
Ananın amına.
Bize de ben böyle sigara paketi saklıyordum bak.
Oo, göte benziyor. Göbek değil De.
tamam mı? Sigara paketini böyle koyuyordum amına koyayım buraya. Bak.
Oha!
E tabi arabada.
Göbek cebi var lan adamın. Kanguru gibi.
Adam
Cehennem.
Bacı ba. Abi herkese geliyor.
Abdü Bey hoş geldiniz.
Evet hocam cidden Ziraat Kurup Kupası çeyrek finalinde oynanan güzel bir maç izleyeceğiz bugün saat 8.30'da. Ne gülüyorsun Oçe?
Amına koyarım seni lan yavşak, ne biçim konuşuyorsun lan?
Batu'ya dedim abi, Batu'ya.
Amına koydum.
Batu'ya dedim abi, sen öyle mi gülüyorsun? Diye güldü ya.
Ha ben de gülüyordum o an. Sikerim bundan sonra isim belirt lan.
Seçimleri Miu yapsa daha çok insan yapar, çok net. Şu an kim öldü ki anasını satayım? Yok öyle.
Ben bu oyunu ne oynadım anasını sikeyim be. Oyunun yapımcısını bile öldürdüm. Anasını sikeyim. Kimse sağ kalmadı ya.
Yok.
Buradayım be buradayım.
Ha bu ölmüş.
Baba Josh.
Dediğimiz an Josh'un bedeni düştü.
Amına. Ya kızım ne yapıyorsun ya, Allah Allah. Ne oldu? Ne istiyorsun? Orospu çocuğu senin ananı sikerim orospu evladı seni. Oo.
Vay be, bak.
Adamlar
Çocuğu seni orospunun oğlu kıvamını sikeyim senin. O neydi ya?
Aynen kral Ataberk Doğan çok küfür ediyor amına koyayım. Bu ne kral ya? Başladığından beri orospu oğlu spam yapıyor.
İskender kazandı arkadaşlar. İskender kazandı. %49'a 51. Herkes İskenderciymiş. %52. <laughs> Tanıdık geldi. %52 oldu arkadaşlar. Sağlık olsun.
Kanka Breaking Bad izlediğimde met yapımı daha böyle insanın gözüne hitap ediyor. Ben bu kadar garip bir şey görmedim ya. Harbi söylüyorum. Ya neyle neyi harmanlıyorsunuz be kardeşim? Ne çıkartmaya çalışıyorsunuz ya?
Adamı ezme.
Oğlum yanına abi hanım manım girecek şimdi. Vallahi ispat edemeyiz kendimizi. Bu nedir ya? Babam odaya girince Ataberk Doğan yayını amına koyayım.
Dale, dale, don dale, pa' que se mueva le yale.
Verdim aşkı, ömrünü verdim. Sen gülü bil.
Chat ne kadar güzel bir chat ya. Sıla kardeşimizin chat'i. Vallahi billahi, maşallah, çok güzel bir chat.
Maşallah,
Maşallah yani.
Ama Selahattin Selçuk mu yazıyor lan orada? Ah.
Selahattin Selçuk.
Aha. Aha. Ah ah. Amanın da amanın.
Kimler varmış orada?
Aa.
Aa. Skandal.
Aa, Murat Övüç ev ziyaretini izledin mi sen abi?
Şimdi izleyeceğiz. Selahattin'im. Keyifli seyirler kardeşim.
Bildin hep ben dikenleri.
Lotta Continua. Teşekkürler.
Kapına ben geldim. Benim derdim sendin, seninki başka biri. Ayaza serdim aşkı, ömrünü verdim. Sen gülü bildin hep ben dikenleri. Yaralandım yar.
Anne bitti.